Merhaba çok kıymetli kristallerim. Her biriniz hoş geldiniz. Ben Esra Büyükpak Yüzlü. Bugün çok güzel bir açılımla karşınızdayım. Müthiş bir enerjiyle geldim ben. İnşallah sizlerin de enerjileri mükemmeldir. Sizleri kendi frekansıma yükseltmeye, kendi titreşimime yükseltmeye niyet ediyorum. Ve her biriniz şimdi aklınızdaki kişiyi düşünün ama bunu düşünmeden, ona niyet etmeden önce hepinizden istediğim bir şey var. Bugün şükür günü olsun. Ve bugün en az, minimum, en az 3 tane şeye şükredelim. Mesela her şey olabilir. Mesela bu kristal kuvarsa sahip olduğum için şükürler olsun. Ya da sizler iyi ki varsınız, şükürler olsun. Bu destelere sahip olduğum için, bu örtüye sahip olduğum için, bu kıymetli yüzüğe sahip olduğum için şükürler olsun. Bu şükrü her şey için yapabilirsiniz. Artık fark edin. O kadar çok olmayanı düşünüyorsunuz ki var olana şükretmeyi unuttuk. Haydi bugün şükürle başlayalım. Ve şimdi aklımdaki kişi diyoruz ve başlıyoruz. Ama lütfen önce bir kağıda en az 3 tane diye anlaştık. Şükrünüzü yazacaksınız ve isterseniz yorumlar kısmında da herkes 3 tane şükür yazabilir. Bu da şimdi aklıma geldi. Bu yayını yükseltmek için değil, emin olun ki yazmak istemeyen hiç yazmasın. Sadece şunu bilin. Açılımlarımı sadece abone olanlar için yapıyorum. Onlara niyetle yapıyorum. Bunu bilmenizi istiyorum. Bunun dışında yorum yapmak içinizden geliyorsa zaten yaparsınız. Zorunlu değil. Bununla birlikte bu şükretmeyi her gün bir alışkanlık haline getirirseniz eğer bir ay sonra yeniden bu konuda konuşuruz isterseniz. Hatırlatırsınız. Bu videonun altında hatırlatırsınız. Kaydedebilirsiniz de bu videoyu. Şimdi aklınızdaki kişiyle ilgili, ikinizle alakalı bir açılım gerçekleştireceğiz şimdi. Bakalım ne gibi gelişmeler olacakmış. Anlık enerjilerde bunu değerlendiriyor olacağız. Şimdi bilmemiz gereken, duymamız gereken her ne varsa bunların bize bilgi olarak gelmesine, kartlar aracılığıyla bilgi olarak gelmesine niyet ediyorum. Bir kupa yedili kartımız geldi. Genellikle bu kart geldiğinde partnerimiz, yani siz kendinizden genelde emin oluyorsunuz ne istediğinizden. Ama genelde partneriniz ne istediğinden tam emin de olamıyor. Belki çok büyük vaatlerde de bulunuyor olabilir. Sizinle ilgili, ikinizle ilgili geleceğe dair hayaller de kuruyor olabilir. Bu hayalleri size aktarıyor da olabilir ama icraat yoktur. Dolayısıyla burada bakalım bir icraat olacak mı bundan sonraki süreçte? Aklınızdaki kişi ile alakalı bilmeniz gereken her şey bu açılımda olacak inşallah. Pekala. Şimdi bir kere sizin kartlarınızın bu kadar saraylı kartlarından gelmesi de elbette bir mesaj. Bu aklınızdaki kişiyle ilgili diğer kartları da bir açayım, ana konuyu bir göreyim de ben. Ondan sonra değerlendireceğim. Bazılarınız unutmayın, aklınızdaki kişi evli olabilir. Kartların enerjilerinde bu geldi açıkçası. Ama herkes için bu geçerli değil. Kolektif, yani bütüne, her kim izliyor, her kime ulaşacaksa bu. Evrende zaman mekan yoktur. Belki 10 yıl sonra biri izleyecek bu videoyu. O da dahil olmak üzere. O gün yani herkesin, bütünün yüksek enerjisi ne ise, bütünün duyması gereken ne ise onlar bugün aktarılıyor. O yüzden hani her şeyi de kişiselleştirmeyin lütfen. Burada bir kere ani bir bitim, ani bir ayrılık yaşamış, hayal kırıklığı yaşamış olduğunuz bir ilişkiden bahseder kartlarımız. Bununla birlikte sizin ilişkiye dair ne kadar temkinli olduğunuzu, ne kadar duygusal olduğunuzu, bazen aceleci davrandığınızı gözlemlemekteyim. Böyle sanki her an sorun çıkacakmış gibi tedbirli ve temkinli davrandığınızı da hissettirmekte açıkçası kartlarınız. Bununla birlikte ondan beklediğiniz belki haberler var. Bu haberlerin gecikmesiyle alakalı tereddütünüz var. O iletişime geçmeyince birden iletişime geçme arzusu sizde uyanıyor olabilir. Fakat özellikle karşı partner evli ise ya da belki siz böyle bir durum içerisindeyseniz, böyle bir tekamül yolculuğundan geçiyorsanız, şunu bilmenizi istiyorum ki o kurulu düzenini şu anda bozacak gibi de görünmüyor. Sıkı sıkıya tutunmuş olduğu bir hayatı var. Ve özellikle bazılarınız da yine geçerli. Beni biliyorum, 18 yaşında, 19 yaşında genç kadınlarımız, genç erkeklerimiz de izliyor.
Hepimiz için geçerli olmayacaktır her söylediğim. Ama burada özellikle cinsel anlamda sizden beklentileri olduğu, anın enerjilerinde cinsel olarak da, tensel olarak da sizi özlüyor olduğu görünmekte. Bazen özellikle sizin ona olan duygularınızı, aşkınızı kötüye kullandığını da söylemek istiyorum partnerinizin. Fakat öyle bir şey olacak ki belki öyle bir hamle yapacaksınız ya da bu açılımı dinledikten sonra öyle bir uyanışa geçeceksiniz ki sonrasında bu kişi ciddi adımlarla size gelebilir bir enerjide görünüyor açıkçası. Duygularını açabilir, duygularını gösterebilir, ilişkiyi bir üst seviyeye taşıyabilir. Ama yeter ki siz aceleci davranmayın, kavgacı olmayın, kırıcı olmayın. Bazen öyle bir şey oluyor ki aklınıza bir şey geliyor. Bir anda öfkeleniyor, sinirleniyor olabilirsiniz. Ama siz duygularınızı kontrol edin ve duygularınız ve mantığınızı biraz daha dengede tutmaya gayret gösterin. Burada ilişkinize eğer dış müdahaleler var ise buna da değinmek istiyorum. Sizlerin en büyük engeli yine sizsiniz. Hayatınızı bu arada aslında sizden başka kimse de bozamaz. Bunu da bilmenizi isterim. Sanıyorsunuz ki birileri sizi huzursuz ediyor. Birileri size zarar veriyor. Hatta bazılarınız işte şeytanı bile gördüğünde büyü var diye düşünüyor. Açıkçası şunu ben söylemek istiyorum. Her birimiz çok özel varlıklarız. Hepimiz birbirimizin bir parçası ve yansımasıyız. Dolayısıyla yaşıyor olduğumuz şey de aslında şu anda hem bize hizmet etmesi gereken şey, o yaşadığımız acı, sıkıntı bu ilişki için de geçerli, kayıp, kaygı, endişe, korku hem bize hizmet ediyor aslında bir yerde, hem bizim bir yansımamız, hem de bizim ürünümüz. Dolayısıyla aslında burada ne düşünüyorsak o oluyor yaşamlarımızda. Korktuklarımızla sınanıyor gibi tabii ki bu düşüncede de olabilirsiniz elbette. Ama bilmenizi istediğim şey şu: hayatınızda her ne yaşıyorsanız kendi seçimleriniz, kendi yolunuz, kendi yolculuğunuzla alakalı. Partnerinizle alakalı da özellikle ondan evet etkileniyor, onu seviyor, onu özlüyor, onunla devam etmek istiyor olabilirsiniz ama kendi merkezinizden çıktığınız sürece zaten mutlu bir ilişki, sağlıklı bir yaşam sürdüremeyecek olduğunuzu bilmenizi istiyorum.
Bir kere her şeyden önce size zarar veren tüm duyguları özgür bırakmanız, serbest bırakmanız gerektiğini gösteriyor kartlarımız. Ben o sizi sevmiyor, size değer vermiyor diyemem ama sizin ona olan aşkınızı bazen kötüye kullanıyor ve ona bağımlı olmanızı ve ona belki de tutsak olmanızı istiyor gibi görünüyor. Fakat bu düzen de değişir. Bazen bir şeyleri bitirmek ve sonlandırmak da gerekebilir. Zaten anın enerjilerinde de yaşanılan durum bu. Bir anda aniden bitmiş bir ilişki görüyorum ben Kılıçonlu kartımızda. Ve son derece karanlık günleri o da yaşamakta. Hatta siz daha bir refaha ulaşmış görünüyorsunuz. Daha zirvedesiniz. Duygusal olarak daha güvendesiniz. Aniden bitmiş olan bu ilişkide tabii ki izleri kaldı, acısı kaldı bedeninizde ama bu karanlık günlerin de elbette geçecek olduğunu, aniden büyük bir değişimin gerçekleşecek olduğunu veriyor kartımız. Çok büyük, çok güzel değişimler yaşayacaksınız hayatınızda. Ben yine de bu şövalyenin üzerine bir kart almak istiyorum ama aslında şövalye maksadı burada değnek dörtlüsüne belki de ulaşmak. Yani ciddi sağlam bir ilişki yaşamak da olabilir. Bu konuyla alakalı da konuşacak olabilirsiniz. Fakat siz sakın hamleyi yapmayın derim ben size. Hep sizde hamle kartları geldi. Ve bu hamleyi sağlamayın. Onda da bir iletişim kartı var. Evet, gelecekte dörtlü bir vakitte, bazen öyle oluyor ki dördüncü ayı da verebiliyor tabii ki bu kartımız. Dördüncü ay, 4 gün sonra, ayın dördü gibi gibi bunu çoğaltabilirsiniz. Ayrılığın dördüncü günü, ayrılığın işte dördüncü ayı gibi bir iletişim zaten gerçekleştirecek görünüyor. Bununla birlikte ateş grubu kartımız var tabii ki. Ateş, hava, ateş. Sonuça bu üç kartı baz alarak odaklandığımda şu anda tabii ki ben zamansız zamana niyet ediyorum ama en yakın ateş dönemi zaten içindeyiz şu anda. Şu an koçun içerisindeyiz. Ama bununla birlikte yay enerjisi de var, ikizler enerjisi de var. Biz en yakın zamana şimdilik odaklanalım çünkü buradaki şövalyeler, yani onlar şey gibi akacak kan damarda durmaz gibi hızlı bir şekilde iletişimi sağlayacak şövalyeler, çözüm getirecek şövalyeler. Dolayısıyla 4. ay ile 6. ay arası, ama bu açılımı 10 yıl sonra da biri dinliyorsa şunu bilsin ki 2 aylık süre içerisinde bir şeyler toparlanacak ve düzelecek gibi görünüyor. Bu kart gelmeyi seçti. Madem öyle bu kart gelmeyi seçtiyse yeni bir süreç ilişkinize başlayacak. Bu süreç belki sizin gözünüzü korkutuyor da olabilir. Bir taraftan hani ilişkide hiç varmadığınız noktaya varacak gibi görünüyorsunuz. Bu sizi biraz tedirgin ediyor olsa da denge ve uyumu sağlayacaksınız. Özellikle ateş grubu bu kadar kartın gelmesi, yine bir ateş grubumuz var burada.
Dengeyi sağlayacaksınız, uzlaşmayı sağlayacaksınız, birlikteliğinizi sürdürecek de görünüyorsunuz açıkçası. Sürekli sizde fikirler, duygular, düşünceler değişiyor gibi geldi bana biraz da. Sabit bir duyguda kalmaya gayret gösterin kıymetli kristalleri. Partner beni seviyor mu derseniz seviyor. Ama sizin onunla olan sevgi ve duygunuzu bazen kötüye kullanıyor dedik. Bununla birlikte evli olanlar var dedik ve onlar düzenini bozmayacak dedik ama bu izleyen, dinleyenlerin çoğunluğu için geçerli. Azınlık da var. Yani belki diyelim ki 100 kişi izlesin hadi. Tabii ki binlerce kişi de izliyor ama 100 kişi izlesin ve bu 100 kişiden 90 kişisi evli kişiler olsun. Kalan 10 kişi ne olacak? Onları da artık hani uyumlanmadılarsa bireysel danışmanlığa da davet ediyorum ben. Tabii evliler de aynı şekilde gelebilirler. Partneriniz karşınızda olsa ne söylermiş? Buna bakalım kıymetli kristallerim ve unutmayın, en az 3 tane şükür yazısı yazıyorsunuz. Mümkünse her gün sizin hayrınıza olacak bu. Ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum dedi kendisi. Zamanla evet, ne yapıyorsa ikiniz için gerçekten yapacak görünüyor. Seni aldatmıyorum, aldatmadım. Gerçekten de şeytan kartında aklıma hiç aldatma falan da gelmedi. Kandırıyor olabilir ama bu üçüncü bir kişiyle aldatma enerjisi değil. Kandırmak başka. Yani tabii ki hepsi özünde düşük titreşimli eylemler ama üçüncü bir kişiyle aldatmadan ziyade duygularınızla bazen oynuyor gibi hissettirebilir size kıymetli kristallerim. Bununla birlikte ilişkileriniz şifalansın istiyorsanız kolumda gördüğünüz renkli bir taş var. Çakra bilekliğimiz. Bu çakra bilekliğimizle ilgili en sona video ekliyoruz bu video bitince. O videoları da izleyin kıymetli kristallerim. Bunlardan edinebilirsiniz, sipariş verebilirsiniz. Aşkla kalın, sağlıkla kalın.